Efendim merhabalar, iyi günler. Bahçeşehir Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Fatoş Uğur Eskiçırak'la beraberiz. Bugünkü konumuz dil öğrenmede ön yargılar ve yetişkinlerin dil öğrenmesinde nasıl yol alacağımız konusunu konuşacağız. Kendisi Yabancı Diller Yüksekokulu Dil Öğrenimi bölümünde. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar.
<laughs> Dil öğreniminde müthiş önyargılarımız var değil mi?
Merhaba. Var.
Mesela direnç gösteren, psikolojik direnç gösterenler var mı?
Hah, tamam.
Ne işime yarayacak ki üç defa beş defa kullanarak ben bu kadar emek mi sarf edeceğim?
Evet. Evet.
Onlar benim dilimi öğrensin gibi önyargılar.
Tamam. Gibi durumlar değil mi? Ne kadar da çok, ne kadar da çok ve bunun ne kadar etkili olduğunu biliyoruz.
<laughs>
Aslında bazen e, hani e, şeyin e, İngilizce öğrenemememizin sebebini e, başka şeylere bağlıyoruz ama arkasında bizi durduran, bizi e, demotive eden düşünceler bunlar olabiliyor. E, şimdi bununla ilgili mük- aynen değil mi?
Mükemmelliyetçilik bir de. Azıcık öğreneceksem öğrenmeyeyim, çevirileri kullanırım.
Ya, ya. Ya, ya çok zor sorular tabii ki bunlar. Bilmiyorum ne kadar cevap verebileceğiz bunlara ama yani öncelikle şu şey, bu benim ne işime yarayacak kısmını sanırım halletmiş durumdayız. Çünkü neden? Sosyal medya, internet, e, bugün e, yani çok baskın bir şekilde İngilizce dönüyor. Dolayısıyla hatta üniversitelerde e, biz E M I diyoruz, English Medium Instruction, yani eğitimin İngilizce yapıldığı okulların sayısı da çok artmış durumda. E, dolayısıyla şimdi tüm
Bir gün İngilizce bütün dillere e, galebe mi çalacak hocam?
ya yani e, bilmiyorum ne olacak açıkçası, çok zor geleceği tahmin etmek. Ama en azından farklı ülkeden, farklı dillerden gelen insanlar için bunun bir ortak dil olarak bakılması daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani çok anlamlar e, yüklemek bizi çünkü çok faydalı şeylere götürmeyecek.
Bu sefer daha da <laughs> hepten kaybedeceğiz öğrenme e, güdümüzü, isteğimizi.
Götürmeyecek, onun farkındayım. Aynen. Yo, aynen. O yüzden oradan geri çıkalım. Hayır, bu bir araç.
<laughs> Peki.
Yani ana fikir burada ben başka ülkelerden, başka kültürlerden, dillerden insanlarla iletişimde kalmak istiyorum.
Evet.
Onların ürettiği sözlü ve yazılı içerikleri okumak ve anlamak istiyorum üzerinden bakarsak aynen, aynen.
Faydalanmak istiyorum. Başka bir yaşam, kültür, dili faydalanmak istiyorum. Dil hakkında bilgi edinmek istiyorum.
Aynen. Bu bakış açısı daha faydalı.
Evet.
İş aslında direkt buna bakıyor. Yani olaya nereden baktığımıza göre pek çok cevaplarımız olabilir. Benim e, bakış açım bugün inşallah insanları motive edecek e, bakış açılarından olacak. Dolayısıyla birincisi bu. Yani hani ne işime yarayacak kısmının bence artık geçerli olmadığını düşünüyorum. Pek çok işimize, aynen pek çok işimize yarayacak.
Yok, çok işe yarıyor. Evet, evet.
Ha şöyle bana bir şeyler söyleyebilirler.
Yapay zekanın gelişmesiyle evet, e, yani ben başka dillerdeki e, konuları, içerikleri e, aslında çok o dili dinlemeden, o dilde okumadan da anlayabilirim işte çeviri yöntemleri sayesinde de diyebilirler. Ama ben e, şunu söylemek istiyorum. E, asla öğrenmek istediğimiz konular kendi dilinde e, yapılmadığı sürece e, yani o gerçek anlama ulaşamayacağımızı düşünüyorum. Bir. İkincisi de yani hani şey demiştik, dil aslında kültürü anlama ve aktarma yöntemi. E, bu açıdan da baktığımızda e, yeni kültürleri öğrenmek, e, onlardan e, ilham alarak onları e, kendi e, ne diyeyim e, şeyimize katarak, hazinemize katarak e, yeni bir bakış açısı oluşturmak çok da değerli.
Yeni üretimler yaratmak tabii tabii.
Evet, çok da değerli.
Yani bir dilde olan sözcük bir başka dilde olmayabildiği gibi olsa bile tam kapsamı aynı oranda olmayabiliyor.
Aynen, aynen.
Mesela kutuplarda kar demenin otuz değişik şekli var. Karın işte şu şekilde yağışı budur budur. Bizde bir taneyken.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet, hatta bazen e, diyor ya bu evet böyle bir kavram var.
Evet, evet.
İşte üç tane kelimenin birleşimi bir kelimeyle ifade ediliyor. Hemen belki aklınıza gelen sözcük de vardır bu anlamda. E, diller çeviride mesela oldukça anlam kaybediyorlar kendi iç hazinelerinden.
Evet, evet. Evet, evet.
E, bu bundan dolayı dilin doğrudan kendisinden okumak e, çok farklı. Mesela Shakespeare'i kendi dilinde okumakla bir de çevirisini okumak arasında dünyalar kadar fark var.
Bence öyle. Evet. Evet, evet.
Öyle değil mi hocam?
Aman orada kimseyi okumaktan alıkoymayalım. Ee, çeviri de olsa okumaya devam etsinler. O ayrı.
Kesinlikle o ayrı.
Ama aynen dediğiniz gibi dili kendi hı hı, e, dilinde okumak, anlamak e, çok daha fazla tatlar verecektir.
Ana dilinde okunursa çok farklı olur.
Çok daha fazla anlamlar çıkarmamızı.
Yani aslında ön yargılarımızı aşmamız lazım. Bu ön yargı yok işte benim dilim, tamam sen kendi dilini kullanma demiyoruz ki.
Kesinlikle. Evet.
Bunu da öğren, bunu da kullanabil.
Evet, evet, evet.
Ee, ki evrensel bir dildir. Evet çeviri de var.
Evet.
Evet işte e, biri size aktarabilir ama kendiniz doğrudan kaynaktan almanız kadar arada hiçbir aracı, alet veyahut da kişi olmaksızın onun hazzı bambaşka olsa gerek diye düşünüyorum öğretmenim.
Evet, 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 evet. Aynen öyle. Aynen, aynen.
Peki ön yargılarımızı yine aslında kendimiz kendimizi ikna ederek bence bertaraf edebiliriz. Ee, bir başka dilde konuşmak, kendime belki de söylüyorum şu anda, kendi dilime ihanet değil. Ee, çok az kullanacağımı düşünsem de belki de o dili öğrendikten sonra çok fazla kullanma isteği ile e, dolacağım ve tahminimin çok ötesinde kullanmaya başlayacağım belki o dili.
Evet, evet.
E, efendime söyleyeyim, ilimsel bilim araştırmaları çok daha güzel okuyup şey yapacağım. Kendi dilimi anlamlandırma, önemini anlama konusunda bir başka dili öğrendiğim zaman kendi dilimin zenginliğiyle veyahut da yapısıyla ilgili bir takım bilgim de olacak.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bilgim, duygum, düşüncem de olacak.
Aynen öyle. O bakış açısıyla tekrar kendi dilimize bakmak herhalde müthiş bir bakış açısı.
Evet. Ve aslında öğrenmek için biz okullarda çok mücadele ediyoruz. Yıllarca öğrenemiyoruz. Ha bu demek değildir ki ben bu kadar yıl gördüm ama öğrenemedim. Bundan sonra da öğrenemeyeceğim. Aslında e, sosyal medyada da gördüğümüz alternatif öğrenme kanalları, yolları, yordamları var. Bir şeye yalnızca bir yoldan gidilmiyor. Buradan gidilebilir, dolanarak gidilebilir. Çok farklı bakış açıları.
Evet.
O bakımdan kendimizi tam kapatmamalıyız diye düşünüyorum. Sanki denemeye devam etmeliyiz. Çünkü buna değer, öyle değil mi? Yani bir dilin lezzeti, bir dilin tadı, oradaki yaşanmışlıkları dil kültürün hazinesi taşıyıcısıdır diyoruz.
Kesinlikle.
O millet, o millet olana kadar İngilizler bugün dünyada dünyayı yönetiyorlar. Yani neler yaşamışlar? Aslında o bir tek sözcüklerinde, bir tek cümlelerinde veyahut da kendi dillerinde okuduğumuz bir kitapta, bir makalede ona dair bir uyanış, seziş yaşayıp onu kendi milletimize, dilimize, kültürümüze de katabiliriz diye aslında sesli sesli kendime cevap vermiş olayım.
Aynen, güzel. Aslında çok şey, evet çok şey söylediniz.
Sizin huzurunuzda söylediğim zaman daha bir doğruymuş bir e, bilen kişinin <laughs> onayıyla.
Güzel oldu. Ee, çok güzel söylediniz. Bir tek son söylediğinizle ilgili belki e, değişmesi gereken bakış açılarından biri de bu çünkü. E, evet, önceden e, e, İngilizce belki onu ana dil olarak e, konuşan milletlere aitmiş gibi gözüküyordu veya öyleydi. İşte başta İngiltere, e, Amerika, Kanada, e, Avustralya olmak üzere. E, ancak artık durumlar öyle değil. Ne demek istiyorum? Aslında İngilizce artık bu ülkelerin değil. İngilizce artık bir e, ortak dil. Yani dünyadaki tüm e, insanların anlaşmak için kullandıkları bir araç haline dönüşmüş durumda. Bu tabii ki e, bizim bazı inanışlarımızı, dile bakış şeklimizi de değiştiriyor. Şöyle özetleyeyim. Yani şu an e, baktığımızda İngilizceyi ana dili olarak konuşanların e, popülasyonuyla, oradaki rakamlarla İngilizceyi hı hı, ikinci dil evet olarak kullananlar, bu ikinci dil, e, e, ikinci dil e, demeyeyim de formal dil olarak işte Hindistan bunlardan bir tanesi gibi bir o.
Sonradan öğrenenler daha fazla, evet. Ana dili değil de daha sonra öğrendiği, evet. Hı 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 hı. Pakistan, Hindistan.
Ama diğer tarafa baktığımızda zaten sadece Çin desem herhalde e, ışıklar yanacak, ne kadar fazlalar.
Hı hı.
Avrupa, Çin, Rusya gibi ülkelerde bunu konuşan insanların sayısına baktığımızda inanılmaz sayılar var. E, o zaman dolayısıyla dil aslında e, şu anda İngilizce e, ortak dil olarak konuşan insanların kültürüyle daha da zenginleşen ve çok spesifik anlamlara gitmeyen e, konular.
Bir hale geldi.
Orada bir demokratikleşme söz konusu.
Ana anahtar. Hı.
Önceden belki bu mükemmeliyetçilik dediniz cümlenizin arasında. İşte orada bizim anladığımız önceden neydi mükemmel konuşma? İşte onu ana dili gibi konuşmadan bahsediyorduk. Bugün öyle bir e, çaba e, yok ya da öyle bir hedef de yok aslında. Oradaki hedef e, intelligible diyoruz İngilizce'de ona. Daha anlaşılır olma hedefi. Yani amaç ben mesajımı size geçirebiliyor muyum? Siz de bana mesajınızı verebiliyor musunuz?
Hı hı.
Yani oradaki gerçek, otantik, gerçek yaşamdan alınmış e, ne diyeyim görevin gerçekleştirilmesi söz konusu.
Ben size çok önemli bir şey soracağım.
Ben bunu e, vücut diliyle de yapabilirim, dili kullanarak da yapabilirim, hata yaparak da yapabilirim. Bunların hiç önemi yok artık.
Hocam, yetişkinler en güzel nasıl öğrenirler en kısa sürede İngilizceyi? Mesela açsınlar yabancı filmleri İngilizce mi dinlesinler?
Durun.
Ondan sonra bol bol kitap mı okusunlar İngilizce? Hangi seviye kitaptan başlasınlar?
Evet, bunların hepsine evet.
Küçük mesela Pollyanna'yı mı okusunlar yoksa doğrudan en kültür kitabıyla mı başlasınlar?
Evet.
Sözlük öğrenmek mi çok önemli? Dilin yapısına, gramerine mi e, e, hakim olmak önemli?
Bakmak lazım.
Ya da yani böyle küçük küçük olaylar diyelim ki e, dramalar şeklinde alışverişe gidiyorum. Ne diyeceğim? Merhaba, şu var mı?
Hı hı.
Bunu alabilir miyim mi diyorum. Yoksa işte bir hasta ziyaretine gittiğim zaman ne soruyorum, ne yapıyorum gibi bu şekilde olay olay mı öğrensinler?
Çok güzel. Evet, aynen, aynen. Evet. Yani bunların hepsi e, bazısı belki geçerliliğini yitirdi. E, belki dilin yapısına odaklanarak öğrenme mesela bunlardan biri. Ama e, biz e, dil öğrenmede yabancı dil veya kendi dilimiz de olabilir. Aslında bizim aynamız e, gerçek yaşamın kendisi olduğunda cevapları çok net bulabiliyoruz. Yani bizim bakacağımız yer, bizi yönlendirecek yer, bizim e, kafamızdaki veya insanların bize empoze ettikleri duygu ve düşünceler olmaktan çıkmalı ve biz gerçek hayatın kendisine bakmalıyız. Yani önce şu soruyu sormamız gerekiyor. Neden benim bu dile ihtiyacım var? Yetişkinlerin buna çok ihtiyacı var. Yani bu e, motivasyon aracı, bu ihtiyaç olmadığı sürece aslında dili öğrenmeye başlamak veya başlasak bile bunu sürdürmek çok kolay olmuyor. Dolayısıyla önce bir ihtiyacımızı belirlemek gerekiyor yetişkinler olarak.
Evet.
Ben bu dili ne için kullanmak istiyorum? Yani basit herhangi bir ülkeye gittiğimde oranın insanıyla işte tanışmak, hasbihal etmek, biraz sohbet etmek istiyorum. Yoksa alanımda ilgili kitapları okumak, işte dergileri takip etmek mi? Ve benzeri ve benzeri. Şimdi bu hedefi koy, bir sınava girmek ve ondan geçer not almak da olabilir. Çünkü şimdi biliyoruz ki pek çok işe ve hatta okula girmede şeyden bahsetmiştim. Eğitim bile artık İngilizce'de yapılıyor.
English Medium Instruction, E M I okullar e, çok fazla ülkemizde. Dolayısıyla baktığımızda ben hangi amaçla öğrenmek istiyorum cevabı bizi yönlendirmeli. Ondan sonra her amacın aslında kendine özgü yöntemleri olabilir. Ama ben e, sizin e, söylediğinizden böyle daha ortak, daha insanların, yani herkesin ortak derdi olan, işte sosyal medyada gördüğümü anlayayım, işte turist gördüğümde Sultanahmet'te konuşabileyim gibi böyle ortak dertlere baktığımızda e, yöntem aslında e, çok daha e, basit demek istemiyorum ama en azından tanımlanabilir oluyor. E, nedir yapmamız gereken şey? Önce maruz kalmamız gerekiyor. Bu maruz kalma yazılı dili okuma ve konuşulan dili dinleme şeklinde gerçekleştirilebilir. E, bunlar da sosyal medyada veya internette çokça mevcut. Yani hatta şeyden bahsettiniz, yani ben e, seviyelerine göre mi okumalıyım? Evet, hatta yani e, çok üst seviye İngilizceye sahip olan bir e, kaynak veya e, hikaye kitabı, roman şu anda basitleştirilebilir durumda. Bunu kendimiz bile yapabiliriz. Yani yapay zeka bunu çok rahatlıkla yapabilir. İstediğimizde bulabilir. Bize işte e, X e, romanını işte özetler misin? Evet, özetliyor. Hatta bunu bana A bir seviyesinde, yani en düşük seviyede özetleyebilir misin dediğimde de bunu bana çok e, yapabiliyor. Dolayısıyla önce bunlarla haşır neşir olmak, çok duymamız, çok görmemiz, çok duymamız, çok görmemiz gerekiyor. Bunları hayatımızda artırmamız gerekiyor. İşte diziler de bunun içine girer, şarkılar da girebilir. Bunlar çünkü hayatın, gerçek hayatın kendi içerisinde.
Evet.
Bunları duyduktan sonra bir zaman gelecek. Çok da kendimize baskı yapmamamız gerekiyor. Ya ben işte iki haftadır dinliyorum, henüz daha bir o cesaretim yok dememek gerekiyor. Buna devam etmek, süreklilik çok önemli. Bunu yaptıktan sonra yavaş yavaş bazı şeyleri fark edeceksiniz. Çok daha kolay e, iletişime girer durumda olduğunuzu fark edeceksiniz. En önemlisi ne biliyor musunuz? Ee, kendinize olan güveniniz artacak. Aslında bizim e, toplumumuzun da bizim dil öğrenimimize engel bir takım bakış açıları var. Yani e, bunlardan en önemlisi hata yapma lüksünü bizden almaları. Yani pek çok insan hata yaparım, yaparsam da bana gülerler veya dalga geçerler diye hem okulda hem de okul dışında e, İngilizceyi kullanmaktan imtina ediyorlar, kaçınıyorlar. E, aslında hata yapmadan e, dil öğrenmek veya başka bir şey yapmak mümkün değil.
İş yapan hata yapar. Yani bir iş yapıyorsunuz, bir şey öğrenmek istiyorsanız aracıdır.
Aynen. O bir öğrenme yöntemi. Tam tersi o bir öğrenme yöntemi.
Evet.
O ne demek? Hata yapmak ne demek? Ben bunu deneyimliyorum. Ben ezber yapmıyorum. Ben o bilgileri alıp burada karıştırıp bir şeyler üretiyorum demenin en güzel yöntemi. Dolayısıyla hatalara bu şekilde baktığımızda onun bizim dili kullanmamızda e, faydalı bir araç olduğunu fark ettiğimizde her şey çok daha kolay olacak.
Peki.
Ve tüm bunları yaptığımızda işte kendimize olan özgüvenimiz artacak ve her şey çok daha kolay olacak diye düşünüyorum.
Peki. Yap, yaptıracaksınız siz bize hocam. O anlaşıldı.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, ön yargılarımıza demek ki kapılıp da ben bu dili öğrenemem, yapamam, edemem veyahut da öğrenirsem de çok mu fazla kullanacağım, ne olacak ki demeden e, öğrenmenin birçok faydasının olduğunu düşünerek aslında yaşımız kaç olursa olsun İngilizce öğrenmeye yelteneceğiz, çalışacağız, çabalayacağız.
Kesinlikle. Lütfen.
Kesinlikle olacak çünkü çok faydasını göreceğiz diyor sevgili Fatoş Uğur Eskiçırak, Bahçeşehir Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi, Yabancı Diller Bölümü.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz size konukluğunuz için. Size de çok teşekkür ediyoruz efendim bizi izlediğiniz için. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.